Peki Türkiye'de 8 ay sonra gündem olan açıklamalar gazetecilik açısından neler ifade ediyor? Onu da Medya Ombudsmanı Faruk Bildirici değerlendirecek. Sayın Bildirici, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Türkiye'de gelişmiş bir medya kurumları var diyelim ki, özellikle iktidara yakın kurumların hayli gelişmiş teknolojileri ve temsilcileri var. Bunların da bazıları Amerika temsilcileri. Bu konuşmanın, Joe Biden'ın 8 ay önceki konuşmalarının 8 ay sonra Türkiye'ye yansımasını gazetecilik açısından nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, öncelikle bu soruyu sorarken gelişmiş sözcüğünü kullandınız, ona takıldım. Gelişmişi teknoloji anlamında kullanırsak elbette gelişmiş gazeteler, televizyonlar var ama gazetecilik açısından gelişmiş dersek maalesef o konuda aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Evet.
Öncelikle bir defa Biden'ın sözleriyle ilgili bir küçük kısa değerlendirme yapmak istiyorum.
Buyurun.
Biden'ın sözleri aslında tam bir paradoks içeriyor. Neden paradoks? Çünkü Biden diyor ki işte Türkiye'deki muhalefete destek vermek lazım, darbe değil, seçimde Tayyip Erdoğan gitmesi lazım. Ama söylediği sözler şu anda Türkiye'nin de içinde bulunduğumuz ortamdan da anlaşılıyor ki muhalefete destek değil, tam tersine bir engelleme, bir zarar verme pozisyonunda. Yani Biden'ın bu sözleri muhalefete açıkça darbe vurdu. Şimdi nasıl bir muhalefete destek? Neden böyle konuştu? Ona cevap vermek gerekir. Biden'ın o sözleri henüz aday adayıyken, yani daha Demokrat Parti'nin adayı değil, aday adayı durumdayken New York Times editörleriyle yaptığı söyleşiye dayanıyor. O sırada o söyleşiyle Türkiye'ye yönelik bir ifade, bir demeç, bir değerlendirme yapmıyor. Aslında iç politikaya yönelik bir açıklama yapıyor. Adaylığını kesinleştirmeye çalışan bir aday adayı pozisyonunda. Mesele bu. Ve tabii şunu da görmek gerekli. Biden'ın bu sözleri, yani Türkiye'deki seçimleri etkileme, Türkiye'deki demokrasinin gidişatını değiştirmek gibi bir gücü var mı? Bence yok. Yani <laughs> olsaydı zaten şimdiye kadar çoktan bunu yaparlardı herhalde. Yapmadılarsa da zaten Tayyip Erdoğan rejimiyle dost oldukları için yapmadılar muhtemelen diye düşünüyorum. Neyse, işin bu bir tarafı. Ama gazetecilik açısından baktığımızda ortada çok vahim bir durum var. Yani düşünün, bu konuşma 16 Aralık'ta yapılmış. 17 Ocak'ta New York Times'ın web sayfasında hem söyleşi olarak görüntülü biçimde hem de yazılı olarak konulmuş. Ardından Türkiye'de haber olmuş mu? Hayır, olmamış.
Yani düşünsenize, Türkiye'nin eskiden Amerika'da temsilcileri vardı. Washington'da ben işte yazında da anlatmaya çalıştım. Sedat Ergin, Ufuk Güldemir gibi gazeteciler vardı. Daha sonra Tolga Tanış, Cansu Çamlıbel gibi arkadaşlarımız vardı. Onlar oradaki bir gelişmeyi anında Türkiye'ye aktarırlardı. Siz Amerika'da gazetecilik yapacaksınız. Türkiye'den gidip orada Türkiye'yi temsilen Türkiye'deki herhangi bir medya kuruluşunu New York Times'ı, Washington Post'u okumayacaksınız. Böyle bir şey zaten söz konusu değil. Yani okunması gerekirdi, izlenmesi gerekirdi. Ama ne oldu? Oradan ses çıkmadı. Türkiye'den giden medya kuruluşları izlemedi. Ki günümüzde artık dünyanın herhangi bir yerinde olan bir gelişmeyi izlemek için illa orada olmak da gerekmiyor. İnternetten New York Times'ı okumak da mümkün zaten. Bu da çok kolay. Ama buna rağmen Türkiye'de hiçbir medya kuruluşunda haber olmuyor. Ne oluyor? 29 Mayıs'ta yanlış hatırlamıyorsam Anadolu Ajansı'nın İngilizce bülteninde bir analiz yayınlanıyor. O analize yer veriliyor. 2 gün sonra 2 Haziran'da bir kez daha yayınlanıyor. Onun Türkçesi. Ondan sonra tamamen sessizlik. Belki bir iki kişi bunu görmüş, bir analizci, pardon bir uzman, bir akademisyen görmüş, bu konuda şeyler duydum, değerlendirmeler. Ama Türkiye'de gündem haline gelmedi, medya yayınlamadı. Benim asıl işte gerçekten vahim gördüğüm şey bu, vahim olarak değerlendirdiğim şey bu. Gazeteciler Türkiye'deki bu kadar dış politika uzmanı, bu kadar medya kuruluşu, bu kadar televizyon, internet sitesi, devletin Anadolu Ajansı bunları görmedi mi? Gördü de haber değeri görmedi mi? Yani fakat her ikisi de vahim. Yani fark etmedilerse de vahim, fark edip de haber yapmadılarsa da vahim. Şimdi o insanların tutup da şimdi burada işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iç işlerine müdahale söz konusu, işte vahim bir konuşma, kastını aştı, küstahlık şudur budur demeleri insanı şaşırtıyor doğrusu. Madem bu kadar vahim bir şey vardı ortada, madem küstahlık vardı, bunu izleyecektiniz ve o zaman haber yapacaktınız. Şimdi demek ki şuraya geliyoruz. Türkiye'de dış politika haberciliği birçok alanda olduğu gibi refleksleri zayıflamış yerlerde sürünüyor durumda. Maalesef, maalesef gazetecilik bu alanda da çok zayıflamış durumda. Bunu görüyoruz.
Size onaylamak için söyleyeyim, ismini zikrettiğiniz ajansın Amerika temsilcisiyle yazıştım. Siz bu haberi görmediniz mi, yayınladınız mı yoksa biz mi fark etmedik dedim. Hayır, biz görmemiştik, sonradan fark ettik, öyle yayınladık dedi. Yani Ocak ayında böyle bir haber girmemiş o büyük ajansta, devletin ajansında. Çok büyük medya kuruluşlarından biriyle de yazıştım. Ben o dönem haber yapmadım ama tweet attım, kimsenin de umru olmadı dedi. Bunlardan yola çıkarak soracağım. Acaba şimdi bunun ortaya çıkarılması daha mı elzemdi iktidar açısından?
Yani şöyle, iktidar açısından elverişli olduğu, kullanışlı bir demeç olduğu bir ortada. Bunu görüyoruz. Fakat ben bir süredir siyasi iktidarın o kadar da planlı, programlı hareket edebildiği kanısında değilim. Yani daha çok böyle anlık, gündelik bir takım ataklar geliştiriyorlar gibi görünüyor. Çünkü bu haberin yeniden gündeme gelmesi AKP kaynakları ya da siyasi iktidar yanlılarından ortaya çıkmış değil. Bugün Murat Yetkin arkadaşımızın da yazdığı yazıda vardı zaten. KDP yanlısı bir Kürt gazeteci Arif Zerevan ilk tweet atıyor, paylaşımda bulunuyor. Oradan sonra AKP ve iktidar yanlısı gazeteciler fark edip sosyal medyada genişliyor ve medyada haber olmaya başlıyor. Yani bildiğimiz kadarıyla olayın yeniden ortaya çıkış pozisyonu bu. Dolayısıyla siyasi iktidarın bunu ortaya attığını söylemek mümkün değil. Ama şu var, bir süredir gerçekten işte Ayasofya meselesi başta olmak üzere ortaya çıkan bu tür gelişmeleri siyasi iktidar sürekli kutuplaştırma ve nasıl söyleyeyim, o milliyetçi damarları yeniden ayağa kaldırma üzerine bir araç olarak kullanıyor. Yapılan şu anda da bu zaten. Hani gerçekten bu siyasi iktidarın ilk yıllarda olduğu gibi her şeyiyle sürekli planlı programlı çok stratejik adımlar attığını düşünürsek bence yanılırız.
Son olarak sormak isterim. Siz çok uzun yıllardır gazetecilik yapan biri olarak mutlaka her dönem basın iktidarlar tarafından kullanılmıştır. Özellikle 90'lı yıllarda çatışmalı süreçlerde basının iktidarla bir yan yana olmuşluğu vardı. O dönemlerle bu dönemi karşılaştırırsak nasıl farklar görüyorsunuz?
Kullanılmıştı sözü ne kadar ağır biliyor musunuz bir gazeteci olarak? <laughs> Yani gerçekten bunu içimde bir yara gibi hissettim birden. Öyle ama maalesef öyle. Şöyle, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan itibaren zaten Türkiye'deki ana akım medya, yaygın medya hiçbir zaman egemen siyasi düşüncenin uzağına gitmedi. Her zaman onun yanında oldu, bir şekilde birlikte olduğu, bir şekilde kullanıldığı. Ama daha önemlisi tabii ki siyasi iktidarlara yakın, uzak olan medya organları vardı ya da onların tamamen yayın organı olan bir takım kuruluşlar vardı. Bugünün farkı o birkaç yayın organının siyasi iktidarın çizgisinde olmasının daha ötesini geçerek hemen hemen yaygın medyanın hemen hemen tamamının siyasi iktidar tarafından kontrol edilen, hatta ve hatta kontrolle kalmayıp tamamen bir propaganda aygıtı haline getirildiği bir dönemden geçiyoruz. Propaganda aygıtı diyorum çünkü gerçekten yaptıkları şey siyasi iktidarın hemen her konuda propagandasına alet olmak. Onun ötesi. Ama tabii bir işlevi daha var o medya kuruluşlarının.
Bilginin, gelişmelerin, olup bitenlerin insanlar tarafından duyulmasını engellemek. Yani normalde medyanın temel işlevlerinden biri nedir? Gerçeğin insanlara aktarılması. Ama burada bu medya kuruluşları maalesef gerçeğin aktarılmasının önüne set çeken kuruluşlar haline geldiler. Hatta temel işlevlerinden biri de bu hale geldi. Yani bir gerçeğin insanlara ulaşmasını engellemek, iki propaganda aygıtı olarak kullanmak. Kullanışlı dediğiniz, kullanılmak dediğiniz şey maalesef <laughs> böyle bir noktaya geldi. Tabii bir noktaya eksik kalmaması için vurgulamak isterim. Şöyle, hani medya, ben baştan söyledim. Medya kuruluşlarının 7 ay önce bu demeci fark etmeleri ve haber yapmaları gerekirdi. Onu yapamadılar. Şimdi sosyal medyada ortaya çıktıktan sonra alıp kullanıyorlar. Bunu söyledim. Fakat şu nokta eksik kalmasın lütfen. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Washington'da büyükelçiliği var. Koca Dışişleri Bakanlığı var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanlığı var. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı var. Kocaman bir bina dikti biliyoruz. Milyonlar harcanıyor. Onların da mı haberleri olmadı? Onlar da mı fark etmediler? Ya da fark etmelerine rağmen başka bir takım düşüncelerle, başka sahiplerle üzerinde durmadılar mı? Bunları da bilmiyoruz. Hani siz az önce dediniz ya, Anadolu Ajansı temsilcisine sordum, biz fark etmedik dedi. Fahrettin Altun başta olmak üzere Dışişleri Bakanlığı ve diğerleri de, devletin tüm ilgili birimleri de açıklama yapmak durumunda. Bunu fark etmediler mi? Yoksa fark edip de üzerinde durmadılar mı? Bu insanların bunu bilmek hakkı. Eğer nasıl bunu bugün kullanıp muhalefeti böyle eleştirmek kolay, bunu yapıyorlarsa öncelikle kendileri öz eleştiri vermek durumunda. Ama biliyorum ki bunu yapmayacaklar tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Her zaman olduğu gibi yine sorulara cevap vermeyecekler.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları vardı. 8 ay sonra neden şimdi açıklıyorsunuz diye. Fahrettin Altun'un ona tepkisi vardı bilakis. Niye görmediğin öz eleştirisini vermedi de siz ne diyorsunuz? Sizin buna karşı çıkmanız gerekir, milliyetçilik bunu gerektirir babında bir yanıtı oldu Sayın Kılıçdaroğlu'na. Demek ki hiç bu öz eleştiriyi verme niyetinde değiller maalesef.
Değil tabii ama Fahrettin Altun önce kendisi siyasetçi mi bir bürokrat mı ona karar vermesi gerekti. Yani Kılıçdaroğlu bir siyasi kimlik, ona bu şekilde cevap veren kişinin de siyasetçi olması gerekir. Bir bürokratın bu şekilde konuşmasına Cumhurbaşkanlığı'nın, devletin diğer birimlerinin izin vermesi de ayrı bir gariplik tabii.
Evet, Sayın Faruk Bildirici, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. İyi akşamlar size.
Medya Ombudsmanı Faruk Bildirici gazetecilik açısından Joe Biden'ın açıklamalarının 8 ay sonra Türkiye'de gündem olmasını değerlendirdi.